Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese selamlar değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte KPSS coğrafya ve güncel bilgilerde her sene sorulan antik kentlere bakmış olacağız birlikte. Değerli arkadaşlarım, hatırlayacağınız üzere 2021 KPSS lisans güncel bilgilerde çıkan bir soru vardı. ÖSYM bu tarz soruları yoklamaya devam ediyor ve devam edecek. O yüzden bilmediğimiz antik kentleri lütfen değerli arkadaşlarım videonun başından sonuna kadar sabırla dinlemenizi istiyorum ilk başta. Bilmediğimiz yerlerde lütfen not alalım. Bir soru bir sorudur. Bir soru bizi binlerce kişinin önüne atacaktır. Değerli arkadaşlar, geçen seneki soruyu da hatırlayacak olursanız Termessos antik kentini sormuşlardı. Bu soru bence biraz zorlayıcı bir sorudur. Birçok kişi de bu soruyu yanlış cevapladı değerli arkadaşlarım. O yüzden bu antik kentleri lütfen değerli arkadaşlarım bilelim. 50 adet antik kentimiz olacak. Bunları dediğim gibi lütfen bilmiyorsak bilmediğimiz yerleri not alalım. Defterimizde, not defterimizde bulunsun diyelim ve hemen ilk antik kentimize başlayalım değerli arkadaşlarım. Değerli arkadaşlarım, Aigai antik kenti nerede yer alıyor? Manisa'da yer alıyor. İkinci antik kentimize bakalım. Aizoni antik kenti nerede yer alıyor? Nerede yer alıyor değerli arkadaşlarım? Kütahya'da yer alıyor. Aktopraklık Höyük nerede yer alıyor? Bursa'da yer alıyor. Alacahöyük nerede yer alıyor? Çorum'da değerli arkadaşlar. Anavarza antik kenti değerli arkadaşlarım, bu da Adana'da yer alıyor. Benim önemsediğim yerleri sizlere vurgulayacağım değerli arkadaşlarım. Bu Anavarza antik kenti bence önemlidir. ÖSYM tarafından her an yoklanabilecek bir kenttir. Adana'da yer alıyor. Anemurium antik kenti değerli arkadaşlarım. Bu da Mersin'de yer alıyor. Bu da önemli bir antik kenttir. Ani Ören Yeri, diğer adıyla Ani Harabeleri değerli arkadaşlarım. Bu ÖSYM tarafından soruldu daha önce. Bu nerede yer alıyordu? Kars'ta yer almakta. Bir diğer antik kentimize bakalım. Antandros antik kenti değerli arkadaşlarım. Bu da nerede yer alıyormuş? Balıkesir'de yer alıyormuş. Bir diğer antik kentimiz nedir? Antiocheia et Cragum değerli arkadaşlarım. Bazılarının telaffuzu zor. Şimdiden kusura bakmayın. Bu da değerli arkadaşlar Antalya'da yer almakta. Afrodisyas antik kenti, bunu birçoğumuz biliyoruzdur. Bu da nerede yer alıyor? Aydın'da yer alıyor.
Arslantepe değerli arkadaşlarım, bu da Malatya'da yer almakta. Bir diğerine bakalım. Bu antik kenti de önemsiyorum değerli arkadaşlarım. Nedir bu antik kent? Arikanda Antik Kenti. Bu da nerede yer almakta? Antalya'da yer almakta. ÖSYM'ye baktığımız zaman çoğunlukla Akdeniz bölgesinde yer alan antik kentleri sormakta. Yani Antalya ve Muğla civarında bulunan antik kentlere lütfen dikkat edelim. Bir diğerine bakalım. Aspendos Antik Kenti nerede yer almakta? Bu da Antalya'da yer almakta. Bir diğerine bakalım. Assos Antik Kenti nerede yer alıyor? Çanakkale'de yer alıyor bu kentimizde. Aşıklı Höyük nerede yer alıyor? Aksaray'da yer alıyor. Blaundus Antik Kenti değerli arkadaşlarım, bu da Uşak'ta yer almakta. Önemsediğim bir antik kenttir bu da. Dara Antik Kenti değerli arkadaşlarım Mardin'de yer alıyor. Bu antik kent değerli arkadaşlarım ÖSYM tarafından yoklanabilecek bir antik kenttir. Dara Antik Kenti. Derinkuyu Yeraltı Şehri, bu da Nevşehir'de yer almakta. Didiyama Antik Kenti, bu antik kenti de önemsiyorum. Didiyama Antik Kenti nerede yer alıyor? Aydın'da yer alıyor. Efes Antik Kenti değerli arkadaşlarım İzmir'de yer alıyor. Gordion neredeydi? Ankara'da. Göbekli Tepe nerede değerli arkadaşlarım? Bu da Şanlıurfa'da yer almakta. Hattuşa değerli arkadaşlarım bir diğer adıyla Boğazköy. Bu da Çorum'da yer almakta. Hierapolis Antik Kenti değerli arkadaşlarım. Bu da daha sorulmadı. Bu da önemli bir antik kentimizdir. Bu da Denizli'de yer almakta. Kaymaklı Yeraltı Şehri değerli arkadaşlarım. Yeraltı şehri diyorsa %99 ne yapacağız? Nevşehir diyeceğiz. Bu da Nevşehir'de yer alıyor. Kaunos Antik Kenti değerli arkadaşlarım. Bunu çok önemsiyorum. Kaunos Antik Kenti nerede yer alıyormuş? Muğla'da yer alıyormuş. Bir diğer önemsediğim antik kentimiz neresidir? Kibra Antik Kenti'dir. Bu da Burdur'da yer alıyor. Bir diğer önemsediğim antik kent değerli arkadaşlarım Knidos Antik Kenti. Bu da Muğla'da yer alıyor. Bir diğer antik kentimiz nedir? Laodikya değerli arkadaşlarım. Bu da Denizli'de yer alıyor. Bu antik kentimizde oldukça önemsiyorum. Bir diğer yerimiz neresidir? Değerli arkadaşlarım, telaffuzu biraz zor. Magnesia et Maeandrum değerli arkadaşlarım. Bu da Aydın'da yer alıyor. Bir diğer antik kentimiz Metropolis Antik Kenti. Bu antik kenti de önemsiyorum. Bu da İzmir'de yer alıyor.
Bir diğer önemsediğim Miletos Antik Kenti değerli arkadaşlarım. Bu da Aydın'da yer alıyor. Eminim ki değerli arkadaşlarım birçoğunu ilk defa duyuyoruz. O yüzden ne yapacağız? Notlarımızı alacağız mecbur. Bir soru bir sorudur değerli arkadaşlarım dediğim gibi. Miletos Antik Kenti Aydın'da yer alıyor. Bir diğer önemsediğim değerli arkadaşlarım Mira Antik Kenti. Bu da Antalya'da yer alıyor. Nemrut nerede değerli arkadaşlarım? Hepimizin bildiği üzere Adıyaman'da. Olimpios Antik Kenti, bu da önemsediğim antik kentlerden birisi. Bu da Antalya'da yer alıyor. Patara Antik Kenti değerli arkadaşlarım. Bunu da önemsiyorum. Patara nerede? Antalya'da. Pergamon Antik Kenti değerli arkadaşlarım. Bu da İzmir'de yer alıyor. Perge Antik Kenti, bunu da önemsiyorum. Perge değerli arkadaşlarım Antalya'da yer alıyor. Phaselis Antik Kenti değerli arkadaşlarım. Bu da aynı şekilde Antalya'da yer alıyor. Sınavda değerli arkadaşlarım girdiniz, bilmiyor musunuz? En azından %50 şansınız var. Antalya'yı yapın derim. En azından değerli arkadaşlarım birçoğu Antalya ve Muğla'da bulunmakta. O yüzden Antalya'da Muğla'yı yapabilirsiniz. Eğer bilmiyorsanız tabii bu video ile birlikte inşallah öğrenmiş olacaksınız. Bir diğer antik kentimiz nedir? Priene Antik Kenti değerli arkadaşlarım Aydın'da yer alıyor. Bu Priene Antik Kenti'nin bir diğer özelliği ise Anadolu'nun Pompei'si olarak biliniyor değerli arkadaşlarım. Anadolu'nun Pompei'si nereymiş? Priene Antik Kenti nerede yer alıyormuş? Bunu çok önemsiyorum. Aydın'da yer alıyormuş. Bir diğer antik kentimiz önemsediğim antik kentler arasında Sagalassos antik kenti değerli arkadaşlarım. Bu da Burdur'da yer alıyor. Bir diğer antik kentimiz Sardes değerli arkadaşlarım. Bu da Manisa'da yer alıyor. Bir diğer önemsediğim Side antik kentidir. Bu da değerli arkadaşlarım Antalya'da. Soli Pompeiopolis antik kenti de Mersin'de yer alıyor değerli dostlar. Bir diğer antik kentimiz önemsediğim antik kentlerden birisidir. Nedir bu antik kent? Stratonikea antik kenti. Bu Muğla'da yer alıyor değerli arkadaşlarım ve oldukça önemsediğim bir antik kenttir. Ne diye biliniyor? Gladyatörler şehri olarak biliniyor. Nereymiş bu? Stratonikea antik kenti değerli arkadaşlarım. Nerede yer alıyor? Tekrar söylüyoruz. Muğla'da yer alıyor.
Geçen seneki soru değerli arkadaşlarım, 2021'de çıkan Termessos Antik Kenti Antalya'da yer alıyor. Tripolis Antik Kenti değerli arkadaşlarım, bu da Denizli'de yer almakta. Troya neredeydi? Çanakkale'de değerli dostlar. Bir diğer antik kentimiz neresidir? Uzunca Burç, bir diğer adıyla Olba değerli arkadaşlar antik kenti. Bu da Mersin'de yer almakta. Bir diğer antik kentimiz ve son antik kentimiz Xanthos antik kenti. Bu da nerede yer almakta? Antalya'da yer almakta değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bu antik kentleri 50 adet antik kenti sizlerle birlikte işlemeye çalıştık. Dediğim gibi eğer birçoğunu değerli arkadaşlarım eminim ki yabancıyız. Bunları lütfen not alalım değerli arkadaşlar. Bu bir soruyu lütfen kaçırmamış olalım diyorum ve inşallah sizler için faydalı olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.